Evet, merhaba.
Cem Bey hayırlı olsun yeni yeriniz.
Cemalettin ustamız arkadaşlar, merhaba.
Eyvallah, memnun oldum. Ee, bugün işte şantiyemizin kaba işlemlerini, söküm işlerini yapıyoruz.
Şimdi bugün ne yaptık usta? İlk kat lambirleri söktük.
Lambirleri söktük.
İçinden güzel bir karkas çıktı.
O harika oldu. Çok işimize de yaradı. Malzemeden de tasarruf olacak. Bu izocamlar iptal. Bunlar hepsini çöpe atacağız.
Bu taş yünlerini çöpe atıp Bondex, ses bariyerli sünger takacağız.
Ondan sonra Bondex kullanacağız. Ondan sonra üzerine tabii o aşamada yine çekim yapacağız. Bir kat alçıpan, ovel, üzerine bir kat membran, üzerine bir kat alçıpan. Daha sonra üzerine lambiri. Son dekor işlemlerini yapacağız. Hatta bir çılgınlık daha yapmayı düşünüyorum. Ytong alıp ytong örsem ama en azından o duvarla sıfır yapar. Daha yüzde yüz garantili olur.
Yutong için paramız kaldı mı?
O zaman da ben karşılayayım. <laughs> Ee, bir Arda Bey de bir gelse onun da görüşlerini alalım.
Evet, Arda Bey'i uyandıramadık. Gelince onu da çekeceğim videoya.
O zaten daha uyan kendine gelmemiştir o.
Peki biz elektrikçi ustayı ne zaman çağıralım? İlyas ustayı.
Elektrikçi üstü öğleden sonra da gelir, yarın da gelir. Biz bir iki üç saat, ya yarın gelsin tertemiz.
Yarın gelir herhalde. Burayı biz toparlarız.
He.
Elektrik ustamızı da yarın çağırırız. O kablo yollarını tekrardan.
Şimdi şu tavana gelen
Evet. Şunlarda toprak hattı yokmuş biliyor musun? Gol yedik oradan.
Bestem Hanım bu hale getirdik. Sen ne düşünüyorsun?
<laughs> Vallahi çok iyi.
Müzisyen olarak sen de fikrini alalım.
Bir sürü tavuk yolunmuş gibi.
Gel içeri.
<laughs>
İçeri gir içeri.
Müthiş ya.
Tavuk yolunmuş gibi.
A- abi siz maske takın ama o size çok zararlı.
Maskem nerede? Tabii canım, çok çıkarttık maskeleri ha.
Değil mi? Şey, onu solumak.
Şöyle biraz iyice göstereyim detaylı.
Bunları çok yuttuk zamanında.
Ay ya.
Eskiden maske de yoktu bundan yıllar önce.
Tabii ama çok. Değil mi? E, bir şey bağlamıyor muydunuz hiç ağzınıza?
yirmi otuz sene önce biz bunları ne yuttuk bir bilsen.
Değil mi? E bunlar şimdi sürpriz mi oldu ya? Bunun olduğunu bilmiyorduk değil mi abi?
Şu yok, bunu bilmiyorduk. Bu çok harika oldu.
Ya.
İşimize yaradı. Malzeme geri vereceğiz. Yani bu çok güzel oval demişler.
Ha, geri verebiliyor muyuz ki aldıklarımızı peki?
Veririm, sen merak etme. Böyle güçlendireceğiz tabii bunlara, eğer zayıf noktalar varsa dübelleyeceğiz. Pek de gözükmüyor ama.
O zaman matkap işimiz de bayağı azaldı.
Yok, matkap bir şey hemen hemen yok gibi yani.
He iyi.
Sıkıntı yok zaten ya gürültüyle ilgili de.
Yani gürültü yok. Yok yok yok.
Komşuları memnun et.
Kimse de, şimdi okullar açıldı ya, kimse de evlerde değil. Çalış, iş hayatı başladı.
Evde olsa bile akşam sekiz dokuza kadar kimse duymaz zaten burada yani.
Olmaz evet ya yukarıda.
Gürültülü işleri bitireceğiz. Ondan sonra işte malzeme geldiği gün camı da sökeceğiz. Camın ölçüsü bir seksene bir kırk mıydı yoksa iki seksene bir kırk?
iki seksene bir.
Şu ölçü bir kırk.
Evet.
Tamam, okey.
Ben Cem'i de çek.
Fotoğrafla iş bitmiyor diyelim canım benim.
Hiç ya valla.
İş uygulamada bitiyor.
Evet.
İş ustalıkta.
Hocam bu cümleyi bir daha alabilir miyiz?
Sanki yıllardır.
İş, uygulama.
İş uygulamada bitiyor. İş şeyde bitmiyor yani. Bakarak, kopya çekerek.
Malzemeleri, herkes aynı malzemeleri kullanıyor aslında.
Yani en kaliteli malzemeyi kötü uyguladıktan sonra hiçbir anlamı yok yani. En kötü malzemeye doğru işçiliği yapsam bile yine bir faydası vardır yani. Her şey işçilikte bitiyor.
O zaman ilk günden sevgiler devam edeceğiz sana.
Sevgiler.
Evet arkadaşlar merhaba. Tadilatın üçüncü günündeyiz. Birazcık sessiz konuşuyorum. Sabah sekiz şu anda. Bugün malzemelerimiz gelecek. Nakliye işimiz var. Malzemeler geldikten sonra da genel bir toparlama yapacağız. Şimdi en son e, yaptığımız işlemler şu şekilde oldu. Bu lambirleri kaldırdık. Altından çıkan eski taş yünlerini temizledik. Gördüğünüz gibi böyle iki buçuk santimlik karkaslar var. E, fena bir şekilde yapılmamış. Bunları kullanacağız. Bunları biraz sağlamlaştırmamız gerekiyor sadece. Böyle bir işlemimiz var. E, ondan sonra ikinci günde elektrikçi ustamız İlyas Usta geldi. E, buraya yeni bir toprak hattı çekildi ve temiz elektrik kabloları çektik buraya. Prizleri aydınlatmayı ayırdık. Ee, burada internet hattı vardı, modemi dışarı aldık. Buraya ayrı bir ethernet kablosu çektim. Ee, çünkü hani o kablolar vesaire karıştığı zaman Wi-Fi'de problem yaşamak istemiyorum bu oda içerisinde. Ee, şimdilik durum bu. Bakalım. Ee, nakliye işlemi bittiği zaman malzemelerle beraber de ve ustalarla beraber tekrar çekimlere devam ediyor olacağız. Ee, sizi de her gün bilgilendirmeye yine çalışacağım. Şu anda ses testi yapmıyorum. Ee, çünkü kapımız söküldü, işte cam bir kısmı açık, bazı delikler var falan. Ses testi artık sağlıklı değil. Ama zaten amacımız o e, lambiri halinin e, nasıl düzeleceğini göstermekti. Şu anda sadece zaten beton e, ve boş bir odada duruyorum. Dolayısıyla o yankı olayı muhtemelen hala devam ediyor. Tabii sabah erken bir saat olduğu için benim sesim biraz e, pes geliyordur. Çok yankı yapmıyor olabilir o yüzden. Şimdilik böyle. Görüşmek üzere.
Alçıpanı tam yerine indirmişsin ama. Aynen abi. Evet. Sen de kadraja girdin, sen de gözüküyorsun.